Geçtiğimiz Mayıs ayında Mehmet Dinçerler ile nikah masasına oturan Hadise hakkında bebeğini düşürdü, eşinin çocuk isteğini geri çevirdi iddiaları ortaya atıldı. Ünlü şarkıcı sosyal medya hesabından çıkan haberlere cevap verdi. Hadise ile Mehmet Dinçerler bir yıllık ilişkilerini geçtiğimiz Mayıs ayında resmiyete dökmüş, Çırağan Sarayı'nda aile arasında gerçekleşen törenle nikah masasına oturmuştu. Dinçerler'in evlenme teklif ederken hediye ettiği 3 milyon liralık yüzüğü son iki konserinde takmayan şarkıcının eşinin doğum gününü sosyal medyada kutlamaması da dikkat çekmişti. Bir markanın Türkiye'deki ilk şubesini açan Dinçerler'in de açılış davetinde alyansını takmadığı görüldü. İddiaya göre evlilikteki krizin nedeni, Dinçerler'in çocuk istemesine rağmen Hadise'nin yoğun iş temposu nedeniyle anne olmaya henüz sıcak bakmaması. Sessizliğini bozdu, çıkan haberlerin ardından Hadise'den açıklama geldi. Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Hadise şu ifadeleri kullandı. Bu kadar özel bir konuda açıklama yapmak zorunda kalmış olmaktan son derece rahatsız hissetmekle beraber, ısrarla yapılan yalan hamilelik haberleriyle ilgili maalesef açıklama yapmak zorunda hissediyorum. Hamile değilim ve bunun için bir tedavi de görmüyorum. Bilginize şeklindeki paylaşımı gündeme geldi. Ünlü şarkıcı Hadise, geçtiğimiz aylarda nikah masasına oturduğu Mehmet Dinçerler'den ayrılma kararı aldığını ilan etmişti. Konserinde de gözyaşlarına boğulan Hadise'ye destek yine kendi ailesinden gelirken, Dinçerler'e destek ise Hadise'nin eski nişanlısı Sinan Akçıl'dan geldi. Başarılı şarkıcı Hadise, Mayıs ayında iş insanı Mehmet Dinçerler'le hayatını birleştirme kararı almıştı. 4 aylık veliliğinin bitirme kararı aldığını ifade eden Hadise'nin Dinçerler tarafından psikolojik şiddete uğradığı iddia edilmişti. Hadiseye Dinçerler'den sonra ikinci darbe ise 2009-2010 yılları arasında nişanlandığı Sinan Akçıl'dan geldi. Acaba kıskandı mı? Sosyal medya üzerinden de gündem olan Hadise ve Dinçerler ilişkisine yorum yapma ihtiyacı duyan Hadise'nin eski nişanlısı Sinan Akçıl, kafalarda acaba kıskandı mı sorularını oluşturdu. Akçıl, Dinçerler'in Hadise'den yüzüğü geri istediğine yönelik çıkan haberlere karşı, öyle bir şey olmamıştır. Mehmet öyle bir çocuk değil, her duyduğunuza inanmayın yorumunda bulundu.